Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Red Bull yani Red Ball 4 oynuyoruz arkadaşlar. Eskiye geri döndük. Neyse. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Birinci bölümden başlayacağız. Seviye 1 görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar yani çok iyi oyun. Red Bull'u seven var mı ya? Ben çok az, arada bir seviyorum, arada bir sevmiyorum. Böyle sinir oluyorum oyuna. Mesela sevenler var, sevmeyenler var. Arada bir sinir olanlar var benim gibi. Buradan böyle çıkacağız. Bu arada arkadaşlar lütfen aşağıdan abone olup like atın. NDK'nin yani pro oyuncunun kanalına da abone olun. Oyuncu Tuğçe'nin kanalına da abone olun. Biz bir ekibiz biliyorsunuz. Şimdi şöyle hemen checkpoint'i aldık ve devam ki. Hoppa. Çok iyi. Arkadaşlar bu oyunun ben çok az biliyorum çünkü eskiden oynuyordum. Biliyorsunuz. Güzel, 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 güzel. Ay, dur. Hop, hop. Tamam. Ha, bunu buraya götüreceğim. Tamam, anladım, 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 anladım. Bunu götür, götür, götür. Ondan sonra bu kendiliğinden gelecek. Bak, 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 bak. Ezileceğim şimdi ya. Heh. Yıldızları da toplamayı unutmayalım. Yıldızlar önemli arkadaşlar. Yıldızlar bizim puan almamızı şey yapıyor. Da ben şu yıldızı alamadım ya. Şu yıldızı almam lazım. Yıldızlar önemli. Acaba zıplayarak mı alacağım? Hızlı bir şekilde ineceğim. Çok iyi. Şu an 3 yıldızda gidiyor. Evet arkadaşlar, bir internet kapattım, sonra geri geldim. Ha, buradan böyle geçeceğim. Buraya nasıl geleceğim? Herhalde şu şekilde. Değil mi? Buradan böyledir yani. Başka nasıl ineceğiz? Heh. Tamam. Buradan buraya atlayacağım. Yes. Arkadaşlar ben bu oyunun sanırım kralıyım. Bu arada 5 tane ölme hakkımız var. Güzel. Seni bir sıkıştıralım abicim. Ah, ne güzel öldü. Şimdi siz bir çıkın. Çıkın.
Tamam. Güzel çıktınız. Şimdi sen geç. Şimdi hop. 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 Ve geçtik. Çok iyi. Bu arada olabildiği kadar yıldızları atlamamaya çalışacağım. Oğlum ben niye buraya geçemiyorum? Buradan sonra ölmek istemiyorum. No! No! No, ben bunu nasıl yaptım? Öl lan. Öl. Yes, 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 yes. Çok iyi. Yes, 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 geçtim. Bu canavar. Ben bunu nasıl geçeceğim lan? Gittikçe zorlaşıyor. Hayır. Mecbur o yıldızı almayacağım arkadaşlar. Almamak zorundayım. He he he. Çok iyi. Oh arkadaşlar, az kalsın ölüyordum. Hem bunu hızlı götüreceğim. Tamam, güzel. Güzel. Güzel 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 güzel. Yeniden arkadaşlar, yeniden almak zorundayım. Ben bu taktiği çözdüm. Bakın. Sonra buna biniyoruz. Ondan sonra buradan buraya böyle hoplayamadık. Eyvah. Me gustas tú, me gustas. Çabuk gel. Çabuk gel şu şey. Güzel. Güzel.
Checkpoint almam lazım. Güzel. Şimdi buradan böyle hoplasam olmadı. O yüzden ne yapacağım? Ben bunu böyle bir şekilde ittireceğim arkadaşlar. Bu arada umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz Red Bull videolarının devamı gelecek. Yes. Güzel arkadaşlar. Seviye 7'deyiz. Çok iyi. Hop. Hop. Evet. Ah be. Ah be. Yes. Evet arkadaşlar, bu nasıl bir şey? Ha böyle. Güzel. Oha, bu nasıl? Ha anladım. Anladım. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu biraz biliyorum. O yüzden yani şey yap biliyorum. O yüzden yani kral oyuncu bunları biliyor. O yüzden çok iyi oynuyor falan demeyin yani. Kaç yıl geçti? Bir sene geçti ya. Bir sene ya. Bu arada yıldız alamadım ya. Bunu fazla iyi geçemedim. Sen git bakayım.
Ben de video çekeceğim, Allah Allah. Hadi ya.
Oo, evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Bu ne lan? Ben kesin bir şey kaçırdım. Öyle bir hissim var nedense. Bunu buraya götüreceğim.
O nasıl olacak? Ha! Anladım anladım anladım. Bak bunu böyle buraya böyle bir koyacağım, tamam mı? Ondan sonra bu hareket edecek ya. Sonra ben buna bir tane koyacağım. Ondan sonra böyle bir tane koyacağım. Sonra buraya geçeceğim. Ondan sonra böyle yaparak puf diye bir vuracağım. Bu buraya gidecek. Ondan sonra böyle yaptıktan sonra böyle yapıp böyle gideceğiz. Evet, çok zekiyim. Değil mi arkadaşlar? Değil mi? Değil mi? De ben niye geçemedim lan? Bu ne geçilmiyor? Madem öyle. Beni oraya getirttirmeyin. Beni oraya getirttirmeyin. Vallahi kötü olur. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyoruz. Ve bye bye.